Evet, bedenimizin işaretleri. Kepek varsa eğer demek ki bu çinko eksikliğini gösteriyor. Sedef hastalığı D vitamini eksikliğinde oluyor. Ağız kenarında çatlaklarınız mı var? B12 vitamini eksikliği. Kırışan cilt, koenzim Q yani B vitamini eksikliği. Ellerde izler, demir eksikliği. Deri iltihabı, vücutta iltihap varsa B vitamini eksikliği. Zaten ciltte bozukluklar olursa B vitamini eksiklikleri oluyor. Uçuk C vitamini eksikliğinde oluyor. Egzama, iyi yağlar ve probiyotik eksikliğinde. Zaten cildimizi ne yapıyoruz? Krem sürerek bunu hallediyoruz. Yaralar eğer geç iyileşiyorsa bu protein eksikliği, aynı zamanda C vitamini ve çinko eksikliğinde. Sivilceler çok çıkıyorsa C vitamini ve çinko eksikliği. Bakın kepek, sivilce, yaraların geç iyileşmesinde bakın çinko dedik. Derimizle ilgili olan şeylerde B vitamini dedik. Kuru ciltlerde yine A ve C vitamini eksikliği. Şunu unutmayalım, B ve C vitaminlerini günlük almamız gerekiyor. Çünkü bunlar suda eriyen vitaminlerdir. Suda eriyen vitaminleri her gün düzenli olarak almamız gerekli. Kolay Biyolojime abone olmayı unutmayalım.